Merhaba arkadaşlar. Bugün biz bir deney yaptık. Adı da oblek. Ve onun içine oyuncaklarımızı koyduk. Ve gıda boyası koyduk. Şimdi onu yoğuracağız. Oblek hamuru sert duruyor ama elimizde eriyecek hadi. Şimdi gıda boyasını yoğuralım. Çok güzel. Çok eğlenceli ve çok güzel. Birazcık da yapışkan. Ama yoğurması da biraz zor. Evet, gıda boyamızı döktük. Şimdi yoğuralım. Galiba pembe olacak. Ya da mor. Oynaması harika ve mor oldu. Birazdan hayvanları koyacağız yoğurması bittikten sonra. Arkadaşlar şimdi size nasıl yaptığımızı anlatacağım. Bir bardak su ve 2 bardak nişasta atıyoruz. Onları karıştırıyoruz. Sonra da istediğimiz renkte gıda boyası atıyoruz ve oluyor. Oynaması çok güzel. Şimdi hayvanlarımızı koyalım. İşte hayvanlarımızı koyduk ve hayvanlarımızın, oyuncak hayvanlarımızın hepsi çok güzel oldu. Tıpkı bataklığa battılar. Ve oblekte çok yapışkan. Bakın hemen elimizde eriyorlar. Harika. Tıpkı bir bataklık. Pembe renkli bir bataklık gibi. Elimizde hemen eriyor. Ve bununla oynamak çok güzel.
Arkadaşlar, biz sonraki videomuzda slime yapacağız. Görüşmek üzere.